Akıllı yapılarda kullanıcı konforu ve güvenlik. Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde akıllı yapılarda kullanıcı konforu ve güvenlik konularını inceleyeceğiz. Akıllı yapılar kullanıcıların yaşam kalitesini arttırmak ve güvenliği sağlamak amacıyla çeşitli teknolojiler ve sistemler kullanır. Bu dersimizde kullanıcı konforunu arttıran sistemleri, güvenlik teknolojilerini ve akıllı binaların sunduğu avantajları detaylı bir şekilde ele alacağız. Kullanıcı konforu. Kullanıcı konforu akıllı binaların en önemli hedeflerinden biridir. Akıllı yapılar, kullanıcıların ihtiyaçlarına göre özelleştirilebilen sistemler ve teknolojiler kullanarak konforu en üst düzeye çıkarır. Akıllı iklimlendirme sistemleri. Akıllı iklimlendirme sistemleri bina içindeki sıcaklık, nem ve hava kalitesini optimize ederek kullanıcı konforunu sağlar. Bu sistemler kullanıcıların bireysel tercihlerini dikkate alarak iklimlendirme ayarlarını otomatik olarak yapar. Bireysel iklim kontrolü. Akıllı binalarda kullanıcılar belirli bir odanın sıcaklığını ve nem seviyesini kişisel tercihlerine göre ayarlayabilir. Bu sistemler kullanıcının konforunu arttırır ve enerji tasarrufu sağlar. Hava kalitesi izleme. Akıllı iklimlendirme sistemleri bina içindeki hava kalitesini sürekli izler ve optimize eder. Hava kalitesi sensörleri karbondioksit, toz ve diğer kirleticileri izler ve hava kalitesini iyileştirmek için gerekli önlemleri alır. Akıllı aydınlatma sistemleri. Akıllı aydınlatma sistemleri bina içindeki aydınlatma koşullarını optimize ederek kullanıcı konforunu sağlar. Bu sistemler doğal ışık seviyelerine ve kullanıcı ihtiyaçlarına göre ayarlanır. Otomatik aydınlatma kontrolü. Akıllı aydınlatma sistemleri hareket sensörleri ve gün ışığı sensörleri kullanarak aydınlatma seviyelerini otomatik olarak ayarlar. Bu sistemler enerji tasarrufu sağlar ve kullanıcıların konforunu artırır. Kişiselleştirilebilir aydınlatma. Kullanıcılar akıllı binalarda aydınlatma seviyelerini ve renk tonlarını kişisel tercihlerine göre ayarlayabilirler. Bu özellik özellikle çalışma ortamlarında verimliliği arttırır. Akıllı ses ve görsel sistemler. Akıllı binalar ses ve görsel sistemlerle donatılarak kullanıcı konforunu arttırır. Bu sistemler kullanıcıların çeşitli ihtiyaçlarına cevap verir ve yaşam kalitesini yükseltir. Akıllı hoparlör sistemleri. Akıllı hoparlör sistemleri kullanıcıların sesli komutlarla müzik çalmasına, haberleri dinlemesine ve diğer sesli içeriklere erişmesine olanak tanır. Bu sistemler ev içindeki diğer akıllı cihazlara da entegre çalışabilir. Akıllı görüntü sistemleri. Akıllı televizyonlar ve projeksiyon sistemleri kullanıcıların yüksek kaliteli görsel içeriklere erişmesini sağlar. Bu sistemler internete bağlı olarak kullanıcıların çeşitli medya platformlarına erişimini kolaylaştırır.
Bill Melinda Gates Foundation Headquarters, Seattle. Seattle'da bulunan Bill Melinda Gates Foundation Headquarters, kullanıcı konforu ve enerji verimliliğini sağlamak amacıyla gelişmiş akıllı bina teknolojileri kullanmaktadır. Bina, akıllı iklimlendirme ve akıllı aydınlatma sistemleriyle donatılmıştır. Kullanıcılar bireysel iklim ve aydınlatma ayarlarını kişisel tercihlerine göre yapabilirler. Bu özellikler kullanıcı konforunu arttırırken enerji tüketimini minimize eder. Tekfen Tower, İstanbul. İstanbul'da bulunan Tekfen Tower, kullanıcı konforunu en üst düzeye çıkarmak için gelişmiş akıllı bina sistemleri kullanmaktadır. Bina, akıllı iklimlendirme ve aydınlatma sistemleriyle donatılmış olup kullanıcıların bireysel tercihlerine göre özelleştirilebilir. Tekfen Tower bu özellikleri sayesinde hem enerji verimliliğini arttırmakta hem de kullanıcıların konforunu sağlamaktadır.
Akıllı ev sistemleri. Akıllı ev sistemleri kullanıcıların
Evlerindeki cihazları ve sistemleri uzaktan kontrol edebilmelerini sağlar. Bu sistemler enerji tasarrufu sağlamak ve kullanıcı konforunu arttırmak amacıyla geliştirilmiştir. Akıllı termostatlar. Akıllı termostatlar kullanıcıların evdeki sıcaklık ayarını uzaktan kontrol etmelerini sağlar. Bu cihazlar enerji tüketimini optimize eder ve kullanıcıların konforunu sağlar. Akıllı aydınlatma kontrolü. Akıllı ev sistemleri aydınlatma sistemlerini uzaktan kontrol edebilme imkanı sunar. Kullanıcılar evde olmadıkları zamanlarda bile ışıkları açıp kapatarak enerji tasarrufu sağlayabilirler. The Edge, Amsterdam. Amsterdam'da bulunan The Edge, dünyanın en akıllı ve sürdürülebilir binalarından biri olarak kabul edilmektedir. Bina, akıllı ev sistemleri ve kullanıcı dostu teknolojilerle donatılmıştır. Kullanıcılar akıllı termostatlar ve aydınlatma sistemleriyle evdeki koşulları uzaktan kontrol edebilirler. The Edge bu özellikleri sayesinde kullanıcı konforunu en üst düzeye çıkarmaktadır. Zorlu Center, İstanbul. İstanbul'da bulunan Zorlu Center, akıllı ev sistemleri ve kullanıcı dostu teknolojilerle donatılmıştır. Bina, enerji verimliliği sağlamak ve kullanıcı konforunu arttırmak amacıyla gelişmiş akıllı bina sistemleri kullanmaktadır. Zorlu Center bu özellikleri sayesinde Türkiye'de akıllı teknolojilerin öncüsü olmuştur. Güvenlik teknolojileri. Akıllı binalar kullanıcı güvenliğini sağlamak için entegre güvenlik sistemleri kullanır. Bu sistemler bina güvenliğini arttırmak ve olası tehditleri önlemek için çeşitli teknolojilerden faydalanır. Erişim kontrol sistemleri. Erişim kontrol sistemleri bina giriş çıkışları da izler ve yetkisiz erişimleri önler. Bu sistemler güvenlik kartları, biyometrik tanıma ve PIN kodları gibi çeşitli teknolojiler kullanarak güvenliği sağlar. Biyometrik tanıma. Biyometrik tanıma sistemleri parmak izi, yüz tanıma ve iris tarama gibi biyometrik verileri kullanarak kullanıcıları tanır ve erişim sağlar. Bu sistemler yetkisiz erişimleri önler ve bina güvenliğini arttırır.
Güvenlik kartları ve PIN kodları. Güvenlik kartları ve PIN kodları bina giriş çıkışlarını kontrol etmek için kullanılan diğer yaygın teknolojilerdir. Kullanıcılar güvenlik kartlarını veya PIN kodlarını kullanarak belirli alanlara erişim sağlayabilirler. Güvenlik kameraları ve izleme sistemleri. Güvenlik kameraları ve izleme sistemleri bina içindeki ve çevresindeki aktiviteleri sürekli olarak izler. Bu sistemler güvenlik ihlallerini tespit etmek ve hızlı müdahale sağlamak için kritik öneme sahiptir. IP kameralar. IP kameralar yüksek çözünürlüklü görüntüler sağlayarak bina içindeki ve çevresindeki aktiviteleri izler. Bu kameralar güvenlik olaylarını kaydeder ve analiz eder. Video analitik. Video analitik sistemleri güvenlik kameralarından gelen görüntüleri analiz ederek anormal aktiviteleri tespit eder. Bu sistemler güvenlik ihlallerini hızlı bir şekilde tespit eder ve gerekli önlemleri alır. Acil durum yönetim sistemleri. Acil durum yönetim sistemleri olası acil durumlarda bina sakinlerini hızlı bir şekilde tahliye etmek ve gerekli önlemleri almak için kullanılır. Bu sistemler yangın, deprem ve diğer acil durumlarda hayati öneme sahiptir. Yangın alarm sistemleri. Akıllı binalarda yangın alarm sistemleri bina genelindeki duman ve ısı sensörlerinden gelen verileri sürekli izler. Olası bir yangın durumunda otomatik olarak alarm verir ve bina sakinlerini tahliye etmek için gerekli önlemleri alır. Acil durum aydınlatma ve yönlendirme sistemleri. Bu sistemler acil durumlarda bina sakinlerini güvenli bir şekilde tahliye etmek için kullanılır. Acil durum aydınlatma ve yönlendirme sistemleri bina içindeki kaçış yollarını aydınlatarak ve yönlendirerek tahliye sürecini kolaylaştırır. Marina Bay Sands, Singapur. Singapur'da bulunan Marina Bay Sands, gelişmiş güvenlik teknolojileriyle donatılmıştır. Bina, biyometrik tanıma sistemleri, IP kameralar ve video analitik sistemleri kullanarak güvenliği sağlamaktadır. Ayrıca yangın alarm sistemleri ve acil durum yönetim sistemleriyle bina sakinlerinin güvenliğini en üst düzeye çıkarmaktadır. İstanbul Havalimanı. İstanbul Havalimanı gelişmiş güvenlik teknolojileri ve sistemleriyle donatılmıştır. Havalimanı biyometrik tanıma sistemleri, güvenlik kameraları ve acil durum yönetim sistemleri kullanarak yolcu güvenliğini sağlamaktadır. Bu sistemler havalimanının güvenli ve etkin bir şekilde işlemesini sağlamaktadır. Akıllı binaların avantajları. Enerji verimliliği. Akıllı binalar enerji tüketimini optimize ederek enerji verimliliğini arttırır. Bu sayede enerji maliyetleri düşer ve çevresel etkiler minimize edilir. Enerji tasarrufu. Otomatik kontrol sistemleri ve sensörler enerji tüketimini optimize ederek enerji tasarrufu sağlar. Örneğin kullanılmayan odalarda aydınlatma ve havalandırma sistemleri otomatik olarak kapatılır. Yenilenebilir enerji kullanımı.
Akıllı binalar yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanarak enerji verimliliğini arttırır ve fosil yakıt kullanımını azaltır. Kullanıcı konforu. Akıllı binalar kullanıcıların konforunu arttırmak için tasarlanmıştır. Otomatik kontrol sistemleri ve kişiselleştirilmiş ayarlar kullanıcıların ihtiyaçlarına anında cevap verir. İklimlendirme ve aydınlatma. Akıllı binalar iklimlendirme ve aydınlatma sistemlerini kullanıcıların bireysel tercihlerine göre optimize eder. Bu sayede kullanıcılar daha konforlu bir yaşam alanına sahip olur. Kullanıcı dostu teknolojiler. Akıllı ev sistemleri ve diğer kullanıcı dostu teknolojiler kullanıcıların yaşam kalitesini arttırır ve günlük yaşamlarını kolaylaştırır. Güvenlik. Akıllı binalar entegre güvenlik sistemleriyle donatılmıştır. Bu sistemler bina güvenliğini arttırmak ve olası tehditleri önlemek için kullanılır. Erişim kontrol sistemleri. Akıllı binalarda erişim kontrol sistemleri kullanılarak bina giriş çıkışları izlenir ve güvenlik sağlanır. Bu sistemler yetkisiz erişimleri önler ve bina güvenliğini arttırır. Acil durum yönetimi. Akıllı binalar acil durum yönetim sistemleriyle donatılmıştır. Bu sistemler olası acil durumlarda bina sakinlerini hızlı bir şekilde tahliye etmek ve gerekli önlemleri almak için kullanılır. Sürdürülebilirlik. Akıllı binalar çevresel sürdürülebilirliği destekler ve çevresel etkileri minimize eder. Bu sayede çevre dostu bir yaşam alanı sağlar. Atık yönetimi. Akıllı binalar atık yönetimi sistemleriyle donatılmıştır. Bu sistemler atıkların geri dönüşümünü sağlar ve atık miktarını azaltır. Su yönetimi. Akıllı binalar su yönetimi sistemleri kullanarak su tüketimini optimize eder. Bu sistemler su tasarrufu sağlar ve su kaynaklarının sürdürülebilir kullanımını destekler. Akıllı binalarda kullanıcı konforu nasıl sağlanır? A. Manuel havalandırma sistemleri. B. Otomatik kontrol sistemleri. C. Geleneksel aydınlatma sistemleri. D. Düşük hızlı internet. Doğru cevap B. Otomatik kontrol sistemleri. Akıllı binalar otomatik kontrol sistemleri kullanarak kullanıcı konforunu sağlar. Hangi teknoloji akıllı binalarda güvenliği arttırır? A. LED aydınlatma sistemleri. B. Enerji izleme sistemleri. C. Biyometrik tanıma sistemleri. D. Geleneksel aydınlatma sistemleri. Doğru cevap C. Biyometrik tanıma sistemleri. Biyometrik tanıma sistemleri akıllı binalarda güvenliği artırmak için kullanılır. Hangi güvenlik sistemi acil durumlarda bina sakinlerini tahliye etmek için kullanılır? A. Enerji izleme sistemleri. B. IP kameralar. C. Gri su sistemleri. D. Yangın alarm sistemleri. Doğru cevap D. Yangın alarm sistemleri. Yangın alarm sistemleri acil durumlarda bina sakinlerini tahliye etmek için kullanılır.
Hangi örnek bina kullanıcı konforu ve enerji verimliliği sağlamak için gelişmiş akıllı bina teknolojileri kullanır? A. Empire State Building, New York. B. Burj Khalifa, Dubai. C. Bill Melinda Gates Foundation Headquarters, Seattle. D. The Edge, Amsterdam. Doğru cevap C. Bill Melinda Gates Foundation Headquarters, Seattle. Bu bina kullanıcı konforu ve enerji verimliliği sağlamak için gelişmiş akıllı bina teknolojileri kullanmaktadır.